Şimdi Fas Krallığı'nın en güneyinde yer alan Fas'ın Guelmim eyaletine gidiyoruz. Guelmim, göçebelerin ve develerin ülkesi. Burası dünyanın en büyük çölü olan Sahra'nın Atlas Okyanusu'na değdiği yerdir. Orijinal göçebe yaşam biçimi yavaş yavaş yok olsa da çoğu hala atalarının yaptığı gibi yaşıyor. Deri ve kumaş çadırlarıyla çölde yol alıyorlar. Her ailenin çadırlarına ek olarak tek hörgüçlü develeri vardır. Araplar uzun zamandır deveyi insanlardan sonra Allah'ın yarattığı en büyük varlık olarak görüyor. Afrika'daki en büyük deve pazarı Guelmim olarak da adlandırılan başkentte kuruluyor. Beyaz deve çok değerlidir. Çünkü iyi gelişmiş bir yön bulma ve hafıza yeteneğine sahiptir. Her kervanın önünde beyaz bir deve olması şarttır. Diğer develere göre daha iri ve güçlü olan siyah deve de pazarda büyük talep görüyor. Yetişkin bir deve yaklaşık yarım ton ağırlığındadır ve yaklaşık 2-3 bin dolara denk gelen 10 bin ile 15 bin dirheme mal olur. Satın alınan hayvanlara pek özenli davranılmıyor. Devenin sakin ama çok inatçı bir hayvan olmasına şaşmamak gerek. Biraz daha kuzeyde Opuntia tarlaları var. Burada sadece lezzetli meyveleri için yetiştiriliyorlar. Başlangıçta burada çoğunlukla buğday ekiliyordu. Ancak çok iyi sonuç vermedi. Bu nedenle birçok çiftçi bu bölgeyi terk etti. Bölge ekonomisinin temelini oluşturan Opuntia, çiftçileri yavaş yavaş geri getiriyor.
Etli opuntia yapraklarından da faydalanılıyor. Bitki örtüsü açısından başka pek bir şey olmadığı için doğranmış opuntia yaprakları hayvanlara yediriliyor. Atlantik rüzgarları Guelmim'deki iklimi de etkilemektedir. Rüzgarlar Tafraout Vadisi'ndeki granit kayaları fantastik şekillere sokmuştur. Berberi evlerin üzerinde dimdik duran bu kaya, şekli nedeniyle Napolyon'un şapkası olarak adlandırılıyor. Dağ keçileri ve koyunlar şapkanın altında otluyor. Ot az olduğu için çoğunlukla argano ağaçlarını yiyorlar. Sağlıklı ağaçlar 100 ile 200 yıl arasında yaşıyor ve buradan başka hiçbir yerde Fas dağlarında yetişmiyor. Ağaçlar tüm yıl boyunca yemiş verirler. Böylesine zorlu koşullarda yaşayan keçiler bu yemişlerde değerli bir besin bulurlar. Bu o kadar hayati bir öneme sahiptir ki keçiler bu yemişlere ulaşmak için ağaçlara tırmanmayı öğrenmişlerdir. Argano fıstığı da yerel halk için önemli bir üründür. Kadınlar bunlardan kozmetikte yaygın olarak kullanılan pahalı bir yağ çıkarıyor. Fındıkların öncelikle etli kabuklarından arındırılması gerekir. Daha sonra dövülerek açılır ve kavrulmuş çekirdekler kalın bir maddenin elde edildiği manuel bir taş prese dökülür. Daha sonra suda ıslatılır ve evcil hayvanları beslemek için kullanılan kuru madde yoğunlaştırılır. Dipte kalan şey değerli yağdır. Guelmim'de de dalgalar muazzam bir güçle kayalara çarpıyor. Bazı dalgalar balıkçı teknelerini devirip kıyıya vuruyor.
Guelmim sahilindeki en güzel yer Legzira adlı bir yerdir. Burada gerçekten eşsiz bir doğa olayı bulunur. Granit ve kırmızı kum taşından oluşan bir kaya. Dalgalar ve deniz akıntıları yaklaşık 8 kilometre uzunluğundaki sahilde kum taşını yontmuştur. Bugün gördüğünüz her şey en küçük şeylerin bile mucize olabileceğini gösteriyor. Güneş ufkun ötesinde batarken biz de Guelmim sahiline veda ediyoruz.